Dünyanın en zengin insanları paralarını nereye yatırıyor? Çoğu insan altın, Bitcoin veya hisse senetlerini düşünürken, gerçek servet sahipleri tamamen farklı bir oyun oynuyor. Bugün sizlerle milyarderlerin gizlice topladığı, halkın neredeyse hiç bilmediği 3 nadir varlığı keşfedeceğiz. Bu varlıklar öyle gizli ki çoğu finansal danışman bile bunların varlığından haberdar değil. Peki bu gizemli yatırımlar neler ve neden dünyanın en akıllı yatırımcıları sessizce bu piyasalara giriyor? İlk gizli varlığımız ultra nadir renkli elmaslardır. Herkes beyaz elmasları bilir, ancak gerçek zenginlik pembe, mavi ve kırmızı elmaslarda gizlidir. Dünya elmas üretiminin yalnızca onda birinden daha azı renkli elmaslardan oluşur ve bazı renkler o kadar nadirdir ki yılda sadece birkaç taş piyasaya çıkar. Pembe elmasların %90'dan fazlası Avustralya'daki tek bir madenden geliyordu ve bu maden 2020'de kapandı. Bu, zaten astronomik değerdeki bu taşların fiyatlarının daha da artacağı anlamına geliyor. Bir karat pembe elmas, aynı boyuttaki beyaz bir elmastan 20 ila 50 kat daha pahalı olabilir. Mavi elmaslar da benzer şekilde nadir ve değerlidir. 2016 yılında Hong Kong'da bir müzayedede 14 karat ağırlığında Oppenheimer Blue elması 57 milyon dolara satıldı. Kırmızı elmaslar ise tüm renkli elmaslar arasında en nadiri olarak kabul edilir. Gerçek kırmızı bir elmas bulmak neredeyse imkansızdır ve tarihte sadece birkaç düzine gerçek kırmızı elmas keşfedilmiştir. Milyarderler bu taşları neden bu kadar çok seviyor? Birincisi, bunlar son derece taşınabilir servet formlarıdır. Milyonlarca dolar değerinde renkli elmas, bir cep kadar küçük bir yere sığabilir. İkincisi, bu piyasa son derece özeldir ve kamuya açık değildir. Çoğu işlem özel müzayedelerde veya doğrudan satışlarda gerçekleşir, bu da tam bir gizlilik sağlar. Üçüncüsü, tarihi veriler renkli elmasların değerinin sürekli artış gösterdiğini kanıtlamıştır. Son 20 yılda bazı renkli elmasların değeri %1500'den fazla arttı. Dördüncüsü, bu varlıklar enflasyona karşı mükemmel bir korumadır. Para birimleri değer kaybedebilir ancak benzersiz bir pembe elmas her zaman değerli kalacaktır. Beşincisi, bu taşlar nesiller boyu aktarılabilir ve vergi planlamasında önemli avantajlar sağlayabilir. Ancak bu piyasaya girmek kolay değildir. Gerçek renkli elmasları sahte olanlardan ayırt etmek uzman bilgisi gerektirir. Piyasa son derece küçüktür ve güvenilir satıcılar bulmak zordur. Minimum giriş fiyatları genellikle 100 bin dolardan başlar ve en iyi parçalar milyonlarca dolara mal olur. Bu yüzden bu oyun sadece en zenginler için uygundur.
Ünlü yatırımcı ve koleksiyonör Lawrence Graff, hayatının büyük bir bölümünü nadir renkli elmaslar toplamaya adadı ve bu taşların servet korumanın en iyi yollarından biri olduğunu defalarca vurguladı. İkinci gizli varlığımız tarım arazileri ve su haklarıdır. Bill Gates, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük tarım arazisi sahibi haline geldi ve 270 bin dönümden fazla tarım arazisine sahip. Ancak bu sadece Gates değil, birçok milyarder sessizce dünyanın dört bir yanındaki tarım arazilerini satın alıyor. Peki neden? İnsan nüfusu sürekli artıyor ve 2050 yılına kadar dünya nüfusunun 10 milyara ulaşması bekleniyor. Daha fazla insan daha fazla yiyecek anlamına gelir ve yiyecek üretimi için tarım arazisine ihtiyaç vardır. Ancak küresel tarım arazisi miktarı sabit ve hatta azalmaktadır. Kentsel gelişme, çölleşme ve iklim değişikliği her yıl milyonlarca dönüm verimli araziyi yok ediyor. Bu basit arz ve talep denklemi, tarım arazilerinin değerinin uzun vadede artmaya devam edeceği anlamına gelir. Daha da önemli olanı su haklarıdır. Tatlı su dünyanın en kritik kaynağı haline geliyor ve birçok uzman önümüzdeki 10 yıllarda su kıtlığının küresel bir kriz yaratacağını öngörüyor. Bazı akıllı yatırımcılar sadece araziyi değil, o arazideki su haklarını da satın alıyorlar. Sulamak için su haklarına sahip bir tarım arazisi, su olmayan bir araziden kat kat daha değerlidir. Bazı bölgelerde su hakları arazinin kendisinden daha değerli hale gelmiştir. Tarım arazileri ayrıca gerçek bir gelir akışı sağlar. Araziyi kiralayabilir veya kendiniz işletebilir ve yıllık ürün geliri elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bu varlıklar enflasyona karşı doğal bir korumadır çünkü gıda fiyatları yükseldiğinde arazinin değeri de yükselir. Vergi avantajları da önemlidir. Birçok ülke tarım arazilerine özel vergi indirimleri ve teşvikler sunar. Ayrıca tarım arazileri hisse senedi piyasasıyla düşük korelasyona sahiptir. Yani hisse senetleri çöktüğünde araziniz değerini koruyabilir. Çin ve Orta Doğu ülkelerinden egemen servet fonları Afrika ve Güney Amerika'da milyonlarca dönüm arazi satın aldı. Kanada, Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birinci sınıf tarım arazileri, yabancı yatırımcılar ve özel sermaye fonları tarafından sessizce toplanıyor. Bu trend o kadar güçlü ki bazı ülkeler ulusal güvenlik endişeleriyle yabancı arazi alımlarını kısıtlamaya başladı. Ancak zengin bireyler yerel ortaklıklar ve karmaşık yapılar aracılığıyla bu kısıtlamaları aşmanın yollarını buluyor. Üçüncü ve belki de en sıra dışı gizli varlığımız, nadir kitaplar ve tarihi el yazmalarıdır.
Bu piyasa o kadar gizlidir ki çoğu insan bunun bir yatırım sınıfı olduğunu bile bilmez. İlk baskı kitaplar, ortaçağ el yazmaları, ünlü yazarların orijinal mektupları ve tarihi belgeler sessizce milyonlarca dolara satılıyor. 2020'de bir Shakespeare First Folio neredeyse 10 milyon dolara satıldı. Leonardo da Vinci'nin Codex Leicester adlı el yazması bir milyarder tarafından 30 milyon dolardan fazlaya satın alındı. Bu varlıklar neden bu kadar değerli? Her şeyden önce mutlak nadirliktir. Bir Shakespeare First Folio'dan dünyada sadece 230 tane var ve bu sayı asla artmayacak. Yeni para basabilirsiniz, yeni şirketler kurabilirsiniz, hatta yeni altın çıkarabilirsiniz. Ancak asla yeni bir 15. yüzyıl Gutenberg İncil'i üretemezsiniz. Bu mutlak kıtlık, bu varlıkları benzersiz kılar. İkincisi, bu piyasa son derece özeldir ve manipülasyona karşı dirençlidir. Hisse senedi piyasaları manipüle edilebilir, kripto paralar hacklenebilir, ancak nadir bir kitabın gerçekliği ve kıymeti yüzyıllardır kurulmuş uzmanlık ve kataloglama ile sabittir. Üçüncüsü, bu eserler kültürel ve tarihi öneme sahiptir ve bu da onlara parasal değerin ötesinde bir anlam kazandırır. Bir milyarder sadece bir yatırım değil, aynı zamanda insanlık mirasının bir parçasına sahip olur. Nadir kitap piyasası son 50 yılda inanılmaz getiriler sağladı. Bazı nadir kitapların değeri yılda ortalama %12 ile %15 arasında arttı ve bu birçok geleneksel yatırımdan daha iyidir. Özel koleksiyonculuk ayrıca önemli vergi avantajları sağlayabilir. Birçok ülkede kültürel eserler müzelere veya kütüphanelere bağışlandığında büyük vergi indirimleri elde edilebilir. Ayrıca bu varlıklar kuşaklar arası servet transferi için idealdir çünkü kültürel miras olarak kabul edilir. Hedge fon yöneticisi Ken Griffin bir Amerika Anayasası kopyasını 43 milyon dolara satın aldı. Teknoloji girişimcisi David Rubenstein, Magna Carta'nın nadir bir kopyasını 21 milyon dolara aldı. Bu alımlar sadece tutkudan değil, stratejik yatırım kararlarından kaynaklanıyor. Bu koleksiyoncular, kültürel eserlerin değerinin ekonomik krizlerde bile korunduğunu ve hatta arttığını biliyorlar. Sonuç olarak dünyanın en zengin insanları servetlerini korumak ve çoğaltmak için halkın bilmediği stratejiler kullanıyor. Ultra nadir renkli elmaslar, stratejik tarım arazileri ve su hakları, tarihi nadir kitaplar ve el yazmaları bu elitlerin portföylerinin gizli bileşenleridir. Bu varlıklar ortak özelliklere sahiptir. Mutlak nadirlik, yüksek taşınabilirlik veya kalıcılık, hisse senedi piyasalarından bağımsızlık, enflasyona karşı koruma ve vergi avantajları. Sıradan yatırımcılar için bu piyasalara girmek zor olsa da, bu stratejilerin varlığını bilmek, zenginliğin nasıl gerçekten korunduğu hakkında önemli dersler verir. Belki de bir gün siz de bu özel kulüplerden birine katılabilirsiniz. Ancak o zamana kadar bu gizli dünyayı anlamak bile büyük bir adımdır.